Anlatın lütfen. Anı sayın.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan Dörtyol.
Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi?
Eskiden yerli malı haftası deyince sınıflarda kutlanan tüm tarım ürünleri akla gelirdi. Şimdi ise çocuklarımız yerli üretimin sadece sofralarda değil, yollarda, göklerde, her alanda olduğunu görüyor ve gururla tanıtıyor. Bu sadece bir bayrak değil, bu birliktir, emektir, gelecektir. Ay, bu toprakların karanlıkta bile yolunu kaybetmeyen umudu. Yıldız, yarınlara ışık olan evlatlarımız. Bugün burada ayı biz yaptık. Yıldızı çocuklarımız oldu. Çünkü bu ülkenin geleceği kendi evlatlarının elinde yükselir. Bu topraklarda üretilen, bu milletin alın teriyle şekillenen, gururumuz olan yerli üretimle buradayız. Yerli malı haftasında sadece tüketmiyor, üretiyoruz. Sahip çıkıyoruz, gurur duyuyoruz. Türkiye'nin ürettiği TOGG'la, geçmişten aldığımız güçle, geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü biz yerliyiz, milliyiz ve geleceğimizi kendi ellerimizle inşa ediyoruz. Ne mutlu yerli üretime sahip çıkanlara, ne mutlu bu bayrağın altında geleceği kuranlara.